İpsiz Recep 1862 yılında Rize'de doğdu. Annesi Cemile Hanım, babası Hüseyin Bey'dir. Genç yaşında çalışmak için İstanbul'a gitti. Yelkenli teknesiyle Boğaz içinde çalışmaya başladı. Zonguldak'tan İstanbul'a kömür taşımacılığı yaptı. İstiklal Savaşı başlayınca 15 arkadaşıyla birlikte İstanbul'dan ayrılıp Kefken Adası'na geldi. Kandıra civarında halka zulmeden Rum çetelerine karşı Kuvayi Milliye saflarında yer aldı. Karasu'ya saldırmak üzere hazırlık yapan Yunan ordusuna karşı taarruza geçti. Yunan kuvvetlerini bozguna uğrattı. Geyve Boğazı, Bilecik ve Eskişehir'e doğru çekilen düşmanı takip etti. İşgalci Fransızların bir gemisini kaçırdı. Bu başarısından dolayı Ankara hükümeti tarafından milis yüzbaşı olarak onurlandırıldı. 1928 yılında Adapazarı'nın Karasu ilçesinde vefat etti ve Karasu mezarlığına defnedildi. Recep Reis savaş sonrası İstiklal Madalyası'na hak kazananlardan biriydi. Efradı ile birlikte Ankara'ya gelmiş ve bando ile karşılaşmıştı. Ankara'da bir hafta kalmışlar ve Atatürk'ün iltifatlarına mazhar olmuşlardır. Atatürk, Recep Reis bir daha harp olursa ne kadar kuvvetli gelirsin dediğinde şu cevabı vermişti. Adamlarım dağıldı artık. Yanımda bir yeğenim var. Ne zaman emredersen atımı ve silahımı alır gelirim. Atatürk Recep Reis'e 250 lira maaş bağlatmıştı. Paradan başka her şeye önem veren Recep Reis maaşını da Tayyare Cemiyeti'ne bağışlayacaktı. Kendisine verilen arazinin 6 bölümünü bırakıp gerisini de etrafındakilerine dağıtacaktı. Artık tek dostu toprağıydı. Silahını duvarına asmış, toprağını bekliyordu. 35 numaralı ahşap evinde yanında sadece eşi Nadire Hanım vardı. 1928 yılı geldiğinde son aylarını yaşıyordu.